Salam dəyərli izleyicilər, dəyərli qardaşlar, salam verirəm hər bir kəsi. Əziz qardaşlar, bax bu gördünüz 300 baş 1-ci, 2-ci qarına damaz heyvanlar satılır. Hamısı da bir qapının məhsuludur, maşallah olsun. Heyvan da hamısı da sort heyvanlardır. Allah kim alsa ona çox-çox xeyir versin. Maşallah, maşallah. Bax bunlar hamısı 1-ci qarın xam şişlərdir. Baba, baba, hələ tovu olublar, doğulurlar bax. Görsen baba. Maşallah. Pisss, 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 pisss. Heyvan kon da satılır kardeşler, seçme de satılır. Kimin neye güc tassa bir o kadar. Maşallah, maşallah, maşallah. Koş ey koş. Pisss, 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 pisss. Hala bunların tähbiri doğmuyor. Abi kara gözleri görsen baba. Hımmısı birinci karna şişeklerdi. Maşallah. Bunlar da Birinci karnada az kardeşler. Görürsünüz bak.